Türkiye'de çiftçinin tarım yapmaması için adeta özel bir çaba harcanıyor.
Bu çiftçiye ne zaman kim sahip çıkacak Allah rızası için ya?
Türkiye Büyük Millet Meclisi Küresel İklim Değişikliği Araştırma Komisyon toplantısının son oturumunda tarım alanında yaşanan sorunlar gündeme geldi. iki bin on birde Türkiye'de altmış sekiz milyar dolar olarak gerçekleşen tarımsal hasıla kırk yedi milyar dolara kadar geriledi. Tarımsal destek kapsamında iki bin yirmi birde ayrılan yirmi dört milyar liralık pay iki bin yirmiye kıyasla yalnızca yüzde dokuz arttı. Çiftçi sayısındaki düşüş de dikkat çekiyor. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları verileri henüz paylaşılmazken, iki bin on üçte altmış bin olan çiftçi sayısı iki bin on dokuzda elli üç bin olarak kayıtlara geçti.
Antalya'da domates para etmiyor, hepsi çöpe gidiyor.
Domates beş milyon dediler ama domates nerede? Ha.
Tarım alanları ise her geçen gün eriyor. iki bin birde yirmi altı milyon üç yüz elli bin hektar olan tarım alanı iki bin yirmide yirmi üç milyon yüz otuz yedi bin hektara geriledi. Tarım alanlarında on dokuz yılda yaşanan kayıp yüzde on iki oldu.
Kavak ağaçlarının birebir çoğaldığını, bunun e, sebebinin ise tarımdan kaçan çiftçilerimizdir. Neden olarak baktığımız zaman üretimde kazanamadıkları için e, ovalarımız şu anda kavak ağaçları dolmaya başladı.
Çiftçi üretmekten vazgeçti. Bunu kim söylüyorsa çiftçilikle alakası yok. Çiftçi bugün e, hiç olmadığı kadar hakkını alıyor ve alabiliyor. Burada.
Tarım Bakanı böyle dese de üretici tarım alanlarında yaşanan kayıplara sebep olarak kâr edemediği için toprağı terk ettiğini gerekçe gösteriyor. Sunumda on dört bin üretici sayısı var. Bu iki bin yirmi sayısı mı? Eğer bu sayı iki bin yirmi sayısı ise on dört bin, iki bin on dokuz rakamının altmış bir bin sekiz yüz doksan dört olduğunu düşünürsek, yani yaklaşık dörtte birine kadar düşmüş durumda. Ben de bir iyi tarım uygulaması yapan ziraatçıyım. Yıllar içerisinde baktığımız zaman iyi tarım uygulamalarında dekar başına verilen desteklemenin azaldığını görmekteyiz ne yazık ki. Bir diğer neden olaraksa tarım alanlarının maden, taş ocağı gibi işletmelere açılması işaret ediliyor. Son olarak çay üretiminin önemli merkezlerinden Rize İkizdere'deki İşkencedere Vadisi'ne taş ocağı yapımı için acele kamulaştırma kararı verilmişti.
Şöyle bir bakın. Şu doğaya.